Seyirciler, şu anda düdüklü eylemcilere AK Parti çay ikramında bulunuyor. Evet. Eylemciler. Evet.
Merhabalar.
Yine eylem günü. Yine eylem var.
Evet.
Evet.
Mağduriyetimiz bitene kadar eylemimize Alalım.
O zaman çayımızı alalım. Ha. Evet. Evet, şu anda AK Parti kibar. Evet.
Acaba?
Çay ikram ediyor sizlere. Evet sayın seyirciler, düdüklü orta hasarlı mağduriyet yaşayan binalara, platform üyelerine şu anda AK Parti bir jest yaparak çay ikramında da bulunuyor.
Abi çay alır mısın?
Evet. Ağızda düdük var ama eylemcilere de çay ikram ediliyor.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Abi çay alır mısınız?
Evet.
Nereden geliyorsunuz? Bina.
Evet. Şu anda. Evet. Evet sayın seyirciler, şu anda dediğimiz gibi eylemcilere parti tarafından çay ikramında bulunuldu. Şu anda kalabalıkta toplandı. Evet. Eylemciler toplanmaya başladı. Daha önce de dediğimiz gibi gayet medeni çerçevede sadece konutlarımız yeniden incelensin. İşte uygun olmayan bölgenin açıklık kazandırılması talepleri var. Onun dışında da düdüklerini çalıyorlar, taleplerini iletiyorlar. Bir yetkilinin de gelmesini bekliyorlar. Tabii bu arada da Adalet ve Kalkınma Partisi İl Başkanlığından misafir olarak kabul edildikleri için çay ikramında bulundu. Biz de Haber344.com olarak bunu sizlere ulaştırdık.